Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde geometride çok kullandığımız muhteşem üçlü adlı kuralı anlatmak istiyorum. Dersimize başlamadan önce bazı bilgileri hatırlayalım. Arkadaşlar çemberde çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitti. Mesela burada bir çevre açımız var. Bu çevre açının gördüğü yayın ölçüsü iki alfa ise bu çevre açının ölçüsü alfadır. Arkadaşlar aynı şekilde bu bir çember. Bu çemberin merkezi ve şurası da çemberin çapı. Tabii çap çemberi tam ortadan ikiye ayırır. Yani şu yayın ölçüsü nedir? Şu yayın ölçüsü yüz seksen derecedir. Arkadaşlar bu yüz seksen derecelik yayı gören çevre açı da budur. Bakınız, çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşitti. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Neden? yüz seksenin yarısı doksan derece olduğu için bu çevre açının ölçüsü doksan derecedir. Evet arkadaşlar, bu ön bilgilerden sonra muhteşem üçlü konusunu anlatabiliriz. Arkadaşlar şöyle bir çember çizdik. Bu çember gördüğünüz gibi bu üçgenin çevrel çemberi. Yani bu üçgenin köşelerinden geçen bir çember. Şimdi arkadaşlar şurası yarıçap. Buraya R dedik. Burası da yarıçap. Şimdi arkadaşlar bu ön bilgiye göre şu yayın ölçüsü nedir? Bu yayın ölçüsü yüz seksen derecedir. Bu yüz seksen derecelik yayı gören çevre açı hangisidir? O çevre açı şudur. Peki bu çevre açının ölçüsü nedir? yüz seksenin yarısı doksan derece olduğu için burası doksan derecedir. Peki arkadaşlar burası yarıçap, burası yarıçap. Merkezle, çemberin merkeziyle şu köşe noktasını birleştirelim. Bakın çemberin merkeziyle şu köşe noktasını birleştirdim. Bakınız burası yarıçap, burası yarıçap. Arkadaşlar şurası da yarıçaptır.
Bakınız burası da yarıçaptır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem üçlüyü elde etmiş olduk. Arkadaşlar muhteşem üçlü kuralında dikkat etmemiz gereken şey mutlaka bir doksan derecelik açı olmalı. doksan derecelik açının olduğu köşeden gelen şu uzunluk tabandaki bir uzunluğa eşitse diğer uzunlukta, yani arkadaşlar şu üç tane uzunluk birbirine eşittir. Artık bu kuralın da nereden geldiğini öğrendiniz. Nereden geldiğini biliyorsunuz. Arkadaşlar bu kanalda kuru kuru ezberlemek yok. Kuralların nereden geldiğini öğrenmek var. Değerli öğrenciler, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar.